Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni askerlik kanununun kabul edilmesi. Bu yeni askerlik kanununda ne geçiyor, ne maddeler var, bunlarda bahsedeceğiz. Askerlik uzadı mı, uzman çavuşlara verilen haklar neler, bunların hepsinden şimdi bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar yorumlar kısmına. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Evet, yeni kabul edilen kanun teklifinde öncelikle askerlik uzadı mı sorusunun cevabını verelim. Yeni kanunda böyle bir şey geçmiyor arkadaşlar. Askerlik olduğu gibi duruyor. 6 ay normal görev, 12 ayda yedek subay, yedek astsubayların görevi olarak devam ediyor. Askerlik uzamadı. Bunu vurgulayarak söyleyelim. Bazı kanallarda görüyorum askerlik uzadı vesaire tarzında yalan yanlış haberler geçiyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Askerlik uzamadı, devam ediyor. Evet, uzman çavuşların özlük haklarıyla alakalı bilgilendirme yapalım. Zaten kanun teklifi tamamen uzman çavuşlarla alakalı diyebiliriz. Arkadaşlar, uzman çavuşların emeklilik yaş sınırı 55 oldu. Neden 55 oldu? Kaçtı 55 oldu? Kaçtı arkadaşlar? 65'ti. Yani normal dışarıda çalışan, fabrikada çalışan işçiler gibiydi. İşçi gözüyle bakılıyordu ve yaş sınırı 65'ti. Şimdi ne oldu? 55'e indi arkadaşlar. Ve 40 yaşını geçtikten sonra komando birliklerinde geri hizmette görev alabilecekler. Aynı şekilde kadrolu olarak devam edecekler görevlerine arkadaşlar. Ama geri hizmette 40 yaşından sonra. Neden 40 yaşından sonra? Şu an arkadaşlar 50-55 yaşında uzman çavuşlar Suriye'de, İdlib'de çatışma halindeler. Bakın 50-55 yaşında diyorum. Neden? Sizin annenizden babanızdan büyük belki de. O yüzden belli bir yaşa geldiklerinde artık 40 yaşında, o da sınır koydular 40 yaşı. 40 yaşından sonra geri hizmette kalacaklar ve öyle büyük yaşlı, yani 50-55 yaşında çatışmalarda görev almayacaklar. İyileştirme çok güzel bir iyileştirme oldu uzman çavuşlarla alakalı. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Gelelim diğer maddeye. Emekli olan askerler, uzman çavuş vesaire fark etmez, subay, astsubay fark etmez. Milli Savunma Üniversitesi'nde gerekli olduğu zaman ders verecekler. Yani bir bakıma öğretmen gibi kabul edilecekler askeri okullarda. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Askeri okullarda ders verebilecekler emekli askerler. Tabii ki de milyonlarca emekli asker var. Hepsini verecek, hepsi vermeyecek. Yeterli olarak gözükenler veya tavsiyeyle çağrılanlar veya işte katılımcı olarak çağrılanlar ders verecekler. Bunları da söyleyelim arkadaşlar. Evet. Diğer madde milletvekillerinin askerlikle yapmasıyla alakalı, milletvekilleriyle alakalı bir düzenleme yapıldı. Aslında bu kanun teklifinin çıkma amacı milletvekillerinin askerlikleriyle alakalı tartışmalara son vermekti. Arkadaşlar, milletvekilleri vekillikten sonra askere alınacaklar. Yani vekilliğe kadar askerlik yapmadıysa vekillik süresi de zaten 2-3 yıl diye biliyorum. Ondan sonra askere alınacaklar. Zaten bedelli askerlik yapıyorlar. Onlar için yaş sınırı çok da önemli değil arkadaşlar. Ama milletvekillerinin vekillik sırasında askere alınma gibi bir söz konusu Değil arkadaşlar. Vekillikten sonra askere alınacaklar. Gelelim diğer maddeye. Beylik silahı. Bakın çok önemli. Beylik silahı. Şu an yedek subay, yedek astsubaylarda da yok. Uzman çavuşlar da kendi ceplerinden alıyorlardı beylik silahlarını ve bu yönde biliyorsunuz doğuda özellikle beylik silah parası bulunmayan ya da işte parası demeyeyim, yanlış bir cümle kurmayalım. Beylik silahı olmayan, bir şekilde alamayan uzman çavuşlar şehit edilmişti. Arkadaşlar silah yok, karşılık veremiyor. Bunlarla alakalı bir tasa teklifi sunulmuştu. Bu da kabul edildi. Yani beylik silahı muhabbeti artık devlet karşılıyor arkadaşlar. Beylik silahını uzman çavuşlara devlet verecek. Yedek subay, yedek astsubaylara yine öyle bir madde yok. Yedek subay, yedek astsubaylar yine beylik silahı kullanmak istiyorsa ruhsatıyla birlikte kendi almaları gerekiyor arkadaşlar. Ve yedek subay, yedek astsubaylar 12 ay sonunda beylik silahlarını TSK'ya teslim ediyorlar. Kendi cebinden almasına rağmen. Uzman çavuşlara geldiğimiz zaman artık beylik silahınızı devlet alacak, devlet karşılayacak ve bu şekilde artık silahsız bir asker kalmayacak arkadaşlar. Yani uzman çavuş kalmayacak diyelim. Bu şekilde artık herhangi bir tehdide karşı karşılık verebileceksiniz. Bunu da çok önemli bir madde olarak kenara koyalım arkadaşlar. Evet, son olarak da Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Dernekleri var. Biliyorsunuz 7-8 tane olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bunların hepsi tek bir çatı altında toplanma kararı alındı ve bir tane Emekli Uzman Çavuş Derneği olsun denildi. Bu da güzel bir şey. Herhangi bir duyuruyu veya yanlış bir bilginin yayılmasını önlemek amacıyla tek bir kanaldan uzman çavuşlara yapılan iyiliklerden, kötülüklerden, işte ne bileyim işte yasalardan, kanunlardan bahseden tek bir mecra olacak denildi ve tek bir çatı altında toplanacak denildi arkadaşlar. Son madde olarak da bunu söylemek istiyorum. Evet, yeni yasa teklifinde askerlik uzamadı, uzman çavuşların özlük hakları iyileştirildi ve milletvekillerinin askerliğinin nasıl yapılması gerektiği konuşuldu. Bu da kabul edildi arkadaşlar. Bu kadar. Bundan basit bir anlatım görmüyorum. Yani çok da lafı uzatmaya gerek yok. Kanun bu şekilde. Evet, videoyu bitirelim yavaş yavaş. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı için. Kanalımda birçok askerlikle, polislikle alakalı videolar var. İzleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Sizden tek istediğim budur. Yani desteklerinizi esirgemeyin. Bilgilendirmelere devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.